Evet, bugün sizlerle cennet elmasını dilimleyip kurutarak nasıl cips yaptığımı, kabuklarını da atmayıp nasıl değerlendirdiğimi anlattığım bu video ile karşınızdayım. Bu arada İzmir Ödemiş'ten herkese merhabalar ve kanalıma hoş geldiniz. Ben emekli resim iş öğretmeni Hatice Taşkoyan. Ekim ayı sonu, Kasım, Aralık aylarında pazarlarda sıkça rastladığımız bu cennet elmalarından ben sararmış sert olanlarından beş kilogram satın aldım ve birkaç su üzerindeki ilaç etkileri gidinceye kadar tertemiz ovalayarak yıkadım. Ev ortamında cennet elması nasıl kurutulur adlı bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Hatta birkaç tane var. Linklerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bugün de bu cennet elmasının sert olanlarından nasıl ev içerisinde cips yapılır, kurutulur onu anlatacağım. Tertemiz birkaç su yıkadıktan sonra kurulama beziyle e, güzelce kuruladım. Çünkü kabuklarını da değerlendireceğimi söylemiştim. Şu sıralarda hala pazarlarda sert sararmış olanlara rastlarsanız en azından bir iki kilogram denemenizi tavsiye ederim. Çocuklar için harika, sağlıklı atıştırmalık bizim için de. Sap kısmını ve yaprak kısmını bıçak yardımıyla çıkardıktan sonra yanlamasına elma soyar gibi soyabileceğiniz gibi yine saplarını ve yapraklarını bu şekilde çıkarıp e, yukarıdan aşağıda soyabilirsiniz. Yaprak ve sapları bir kenara, kabuklarını da bir kenara, diğerlerini de bir kaba ayırdım. Sap ve yaprakları gübre olarak toprağa atabilirsiniz. Kabuklarını değerlendireceğiz. Soyduğum elmaları da cips yapacağız. Bu şekilde yumuşak olanlardan cips yapılmaz. Bunları ayırdım. Ermesi için bir kenara bırakıyorum. Evet, şimdi nasıl dilimliyoruz? Cennet elmasını sap kısmından yatay olarak bu şekilde iki üç milimetre kalınlığında dilimleyelim. Ne çok kalın olsun ne de çok ince olsun. Bir cennet elmasından on iki on üç dilim çıkarabilirsiniz. Tabii büyüklüğüne göre değişebilir. Kalın olursa kururken hem küflenmekte hem de yumuşamakta, sertleşmemekte. Ben diğer cennet elmalarını da bu şekilde dilimledim. Pazardan satın aldığınız cennet elmaları bu şekilde muhakkak sert olsun. Bazılarından çekirdek çıkabilir. Onları da bıçak yardımıyla çıkardım. Yumuşak olan bir iki tane cennet elmasını da bu şekilde dilimleyip, hatta kalın dilimlemişim, kurumaya bırakmıştım. Ama hem yumuşaktılar, daha da yumuşadılar, sertleşmediler ve küflendiler bu şekilde. Kalın da dilimlediğim için kurumadılar. Bunlara dikkat edelim.
Gördüğünüz gibi gerçekten kalın ve yumuşadılar. Bu cipsi Ekim sonu ya da Kasım ayında yaparsanız üzeri kapalı teras ve balkonlarda bol güneş alan yerde kurutmak daha kolay olur. Ama şimdi Aralık ayı sonlarındayız ve yağışlar var. Bu sebeple daha rahat kurutmak için çok güneş alan bir odaya domates kuruttuğum manav kasalarından da yararlanarak üzerine tülbentleri örtüp dilimlediğim bu cennet elmalarını ve kabuklarını serdim, kurumaya bıraktım. Bu oda hem güneş almakta hem de kalorifer yanmakta. Ee, sobalı bir oda da olabilir. Arada havalandırmanız gerekir. Pencereyi açalım. Ertesi gün hemen hafif renkleri değişti. Bunları ters yüz yapıyoruz. Hatta günde iki kere ters yüz yaptığınızda daha rahat kurur. Bu şekilde manav kasaları temin ediniz bence. Yazında domates kurutabilirsiniz. Hem alttan da hava aldığı için kurumaları kolay. Bu da yine başka bir gün. Biraz hava daha kapalı. Yine yönlerini değiştiriyorum. Bu yönlerini muhakkak günde en az iki kere değiştirin. Çamaşır kurur gibi güneş alması ve havalanması gerekir. Saç kurutma makinesi bile arada tuttum. Vantilatör varsa çalıştırabilirsiniz. Pencereyi açıp havalandırabilirsiniz. Çünkü küflenmemesi gerekir. Buna dikkat edelim. Şayet az denemek isterseniz, e, fırın tepsisi ve ızgarada ve süzgü içerisinde bu şekilde de kurumaya bırakabilirsiniz. dört beş gün manav kasaların üzerinde hafif, e, kuruduktan sonra bu şekilde fırın tepsisinin, e, üzerine ızgarasını yerleştirip topluca kurumaya bıraktım. Petek yanında, sobanın arkasında da olabilir. Yaklaşık takriben dokuz on gün sonra bu şekilde kurumaktalar. Hava şartlarına, havalandırmaya göre bu süre değişebilir. Gördüğünüz gibi incecik ve yumuşak oldular ve şeffaf oldular. Pırıl pırıl kayısı gibi görüntüleri, renkleri de. Henüz kabuklar kurumadığından bunları Ekim ayın başında kuruttuğum, e, daha yeşil, e, cennet elmalarının kabukları. E, diğerleri de üç dört gün sonra kuruyabilir. Bunları sizlere örnek olarak anlatıyorum. Bu şekilde kahve ve tohum öğütücü bir makinem vardı. Kabuklarını toz haline getirip, e, şeker yerine, e, pasta, kek yapımında kullanabiliriz. Ayrıca kuruttuğumuz bu kabukları bu şekilde tarçın, karanfil ve biraz da kabuk ilave ederek üzerine de sıcak su ilave ettiğimizde biraz bekletip, e, çay olarak içebiliriz. Harika bir tadı var.
Çayın yanında biraz fındık, biraz da cips ilave edince harika bir ara öğün olur. Bugün sizlere sert cennet elmalarını dilimleyerek nasıl cips yapıldığını, kabuklarından da neler yapıldığını anlatmaya çalıştım. Ayrıca yine kanalımda ev ortamında cennet elması bütün olarak nasıl kurutulur anlattığım iki üç tane video var. Açıklamalar kısmında linkini bırakıyorum. O videoları da muhakkak izleyiniz derim. Kuruttuğumuz bu cipsleri ve kabukları kavanoza yerleştirip serin, güneş almayan bir yerde saklayabileceğimiz gibi buzdolabında da saklayalım. Bugün sizlere sert cennet elmasından nasıl cips yapılır, kabuklarını nasıl değerlendirebiliriz anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik İzmir Ödemiş'ten başka projelerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum.